Yeni Türk yapay zeka kumru destemizi belirleyecek. Barbar, büyücü, dev, şifacı, dondurucu, <laughs> ejderha, yavru ejderha, minyonlar. Minyonlar vurmasınlar. Süper. Aa şey oynuyor. Muhammed Light'ın yaptığı desteği oynuyor. Ama bizde de kumru destesi var şimdi. Doğruya doğru. Tam teçhizat saldıracağız rakibe. Güzel. Büyücü halledecek hepsini.
Let him cook.
5 iksiri yedi, şimdi atak yapacak. Yalnız çok iyi daha direkt büyücüyü oraya koymamız. Yavru ejder ortadan hem hızlandırır hem orayı temizler. <laughs> Dondurucuyla dondurabiliriz. Gir gir köprüden tekrar gir. Yavru ejderin rüzgarı var. Tekrar şifacı. <laughs> Şifacı zehirli desteleri anti. Bittin bittin artık, yok dayanma. <laughs> Şunlara bak. Canı bile gitmedi. Gülersin tabii. Ya kumru bu işte, kumru. Yedi mi 3 taç? İyi kurtuldu.